Dizimizi çok sevenler alt taraftan beğeni tuşuna bassın, bakalım kaç kişi dizimizi seviyor. Sayımızı görelim. Ayrıca dizimiz asla final olmasın diyenler de abone ol tuşuna bassın. Şimdi ise yeni gerçek bir aile dayanışmasının örneği
Olacaktır.
Kelle İsmail'in evinde yakalanan Samim sabaha kadar esir kalır. Babasının Samim'e kötülük yaptığını düşünen Yasemin çok üzülür. Yasemin'in artık bambaşka bir planı vardır. Samim bile bu plandan habersizdir. Hastaneye yatan Dudu normal doğum için hazırlanmaktadır. Bu arada Perihan'ın bir planı vardır. Bebeğin ismini o koyacaktır. Perihan, Şakir'i bebeğin ismi konusunda ikna eder. Dudu doğumu beklerken, Şakir annesinden aldığı taktikle gerekli hazırlıkları yapmaya başlar. İnsaf Seyfettin'in isteğini yerine getirir ve yüz elli üç tane ineği toparlar. Seyfettin Kelle İsmail'le yaşadığı ahır problemini çözer. Kelle İsmail Seyfettin yenilgiyi kabul eder. Ama iyi pehlivan mutlaka bir rövanş yapacaktır. Kelle'nin bu seferki planı Seyfettin